Katılımcı kurumlar kim?
Var abi, daha zaman var.
Katılımcı kurumlar kim?
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Dersim'de kayyum istemiyoruz. Dersim'de kayyum istemiyoruz. Oo, iyi. Tam sana göre. Niye? Tutarım, bir şey olmaz ama.
Dersimlilerin içinde sızı olan zaman dilimi olan 37-38'de idam edilen Seyit Rıza ve yol arkadaşlarını almak için buradaydık. Bir hafta sonra tekrar buradayız. O gün basın açıklamamıza söylemiştik. 1937-38 tertelesinin zihniyeti bugün hala devam ediyor. Barajlar yapmakla devam ediyor. Maden sahalarıyla, tarikat ve cemaatlerin yuvalanmasıyla, asimile politikalarıyla, dilinin ve inancının yok sayılmasıyla devam ediyor. 3 gün önce de halkın iradesiyle seçilen belediye başkanlarımız uydurulmuş, hiçbir şekilde doğru olmayan suçlamalarla yargılanmış ve yerlerine 2 gün önce de kayyum atamıştır. Bugün en başta Dersimliler, Dersim dostları olarak birçok yerde kayyuma karşı isyanımız var. İsyanımızı haykırmak için Dersim'in ve Dersim halkını başta Dersim olmak üzere ülkenin hiçbir yerinde kayyuma izin vermediğimizi, vermek istemediğimizi, kayyumlara karşı direneceğimizi, halkın iradesinin mutlaka tescil edilmesi gerektiği konusunda haykırmaya bugün burada başlayan yürüyüşümüz hep birlikte Dersim'e giderek dünyanın dört bir yanında her yerde parlamentoda başta olmak üzere bu direnişlerimizi sürdüreceğiz.
Kamuoyuna kayyum rejimi halk iradesine darbedir. AKP-MHP iktidarı belediyeler üzerinde sallandırdığı kayyum sopasından vazgeçmiyor. Önce Hakkari, sonra Esenyurt, ardından Mardin, Batman ve Halfeti, şimdi de Dersim, Ovacık halkının oylarıyla seçilmiş belediye başkanlarını görevden almış, yerine de kayyımlar atanmıştır. Antidemokratik uygulamaların en karanlık darbe günlerini bile geride bırakan AKP-MHP iktidarının kayyum atamalarıyla 31 Mart'ta kaybettiği belediyelere karşı gasp planları yaptığı ortadadır.
Kayyım atamalarını olağan hale getirmeyi, toplumu kayyım rejimine alıştırmayı ve halk iradesini gasp etme planlarına karşı çıkışı önlemeyi hedefliyorlar. Kendi baskıcı iktidarlarını sürdürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bizler biliyoruz ki kayyum rejimi en başta seçmen iradesine darbe demektir. Kayyum rejimi demokrasi ve hukukun askıya alınması demektir. Kayyum rejimi halka değil ihalecilere, rantçılara hizmet demektir. Kayyum rejimi iktidarın yolsuzluk düzeninin devamı demektir. Milletvekilleri türlü hukuksuzlarla hapse atılırken, belediyelere siyasi operasyonlarla kayyum atanırken seçilme seçilme hakkından söz edilemez. Seçme seçilme hakkının tanınmadığı bir durumda da demokrasiden söz edilemez. Dersim halkı olarak iktidarın dayattığı kayyum rejimini kabul etmiyoruz. Haklarımızın gasp edilmesine alışmayacağız. Hukuksuz operasyonlara son verilmeli, seçilmiş belediye başkanları derhal görevlerine iade edilmelidir. Kayyum politikaları terk edilmeli ve halkın iradesi tanınmalıdır. Biliyoruz ki kayyum politikası ülkede demokrasiden, barıştan, emekten yana olan herkese verilmiş bir gözdağıdır. Geçen dönem atanmış olan belediye kayyumları görevden alma, mobbing, görev değişikliği, imzalanan toplu sözleşmelerin iptal edilmesi, sendikal ayrımcılık gibi birçok baskıcı ve keyfi uygulamasıyla hafızalardaki yerlerini korumaktadır. Bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Halk iradesine vurulan bu darbeden derhal vazgeçilmelidir. Hukuk dışı yollarla, baskı ve zor yöntemleriyle muhalif siyasetçileri etkisizleştirme anlayışı terk edilmelidir. Biz Dersimliler ve Dersim dostları olarak demokrasiye, emeğe, barışı ve doğaya karşı darbe anlamına gelen kayyumlara karşı hep birlikte verdiğimiz mücadeleden geri adım atmayacağız. Kazanana kadar direnişimize, mücadelemize devam edeceğiz.
Başkanım tam
Ha, kendine bakıyor yani.
Doğru çeker yani. Ne haber? Merhaba başkan. Kibram hasta.
İBB, İBB kazanacağız. İBB, İBB kazanacağız.
Ve de canlar, bizler burada halkların özgürlüğüne inanan, halkların iradesine saygı duyulmasını beklenen sanatçılar, aydınlar, yazarlar olarak 38'den bu yana kadar nice bedeller vermiş Dersim bizim için sadece dört dağın arasına sığdırılamayacak kadar çok büyük bir yürek demektir. Bugün halkın iradesini yok sayanlar, kültürümüze, inancımıza göz koyanlar, iktidarın bu politikasına karşı yerlerde sürüklenen canlarımız dört bir yandan ses çıkarıyoruz. Bizler halkların iradesine saygı bekliyoruz. Bizler kayyum politikalarını, bu işgalci, bu dayatmacı politikaları reddediyoruz ve bir kez daha diyoruz ki direne direne kazanacağız. Dersim'i hiçbir zaman teslim etmedik. Hiçbir zaman da Seyit Rıza'nın torunları olarak teslim etmeyeceğiz.
Kayyımlar gidecek, biz kalacağız. Dersim onurdur, onuruna sahip çık. Dersim onurdur, onuruna sahip çık. Dersim onurdur, onuruna sahip çık. Alkışlarımızla, zılgıtlarımızla selamlıyoruz. Kayyum politikalarını bir kez daha denetliyoruz ve kabul etmediğimizi tüm dünyaya duyurmak istiyoruz.